Hoş geldiniz. Bu videoda Samsung Galaxy S25 Plus akıllı telefonunuzda hızlı şarjın çalışmama sorununu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Öncelikle cihazınızda ayarları açın, ardından pil ayarlarına gidin. Bundan sonra cihazınızın menüsündeki şarj ayarlarına gidin. Bu bölümün içerisine girdiğinizde hızlı şarj özelliğinin tamamen aktif ve etkin bir durumda olduğundan mutlaka emin olun. Eğer etkin değilse tabii ki yanındaki anahtarı açın. Ayrıca cihazınızın güncel olduğundan emin olun. Bunu yapmak için ayarlarda yazılım güncellemesini seçin, ardından indir ve yükleyi seçin ve akıllı telefonunuzun yazılımınızın güncel olup olmadığını kontrol etmesine izin verin. Eğer güncel değilse tabii ki cihazınızın güncellemeyi indirip yüklemesine izin verin. Ayrıca USB Type-C portunu yumuşak bir fırça ile temizleyin. Bunu yapmak için metal aletler kullanmayın. Sadece temizleyin, yumuşak bir fırça kullanarak dikkatlice tıkanıklığı açmaya çalışın ve ayrıca uyumlu bir hızlı şarj kablosu kullandığınızdan emin olun. En iyi karar orijinal şarj cihazı ile birlikte orijinalini kullanmak olacaktır. Ve her şeyin düzgün çalıştığından emin olmak için güç düğmesini ve ses kısma tuşunu aynı anda basılı tutarak ve ardından yeniden başlat seçeneğini seçerek akıllı telefonunuzu ara sıra yeniden başlatın. Bu işlem gereksiz dosyaları kaldırarak cihazınızı optimize edecektir. Buna önbellek verileri ve diğer tüm gereksiz veriler de dahildir. Ayrıca arka planda çalışan uygulamaları ve işlemleri de kapatacaktır. Bu video için anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Aşağıya bir beğeni ve yorum bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.